Saniye konuşsun. Ben gerçekten
Taner Başkanım, seminerimizle ilgili görüşlerinizi alabilir miyim?
Böyle bir çalışmayı yaptığınız için önce sizlere çok teşekkür ediyorum. Böyle bu tür toplantıların, panellerin yoğunlaşması ve iştiraklerin çoğalması ama daha ziyade böyle değerli toplantılara yaşlı kesimden daha ziyade yaşlı kesime sahip gençlerin katılması bence daha çok önemli. Çünkü insanlar bazı şeyleri yaşadıkları ortamla alakalı unutuyorlar.
Sen şu anda seminerde bugün aldığın bilgiyi bize ver yeter abi.
Yaşlıların
Acil çıkmam gerek.
Heh.
seminerle alakalı tabii ki hocalarımızın verdiği, uzmanların verdiği bilgiler çok çok yerinde oldu.
Güzel.
Ve eğitim seviyesi yüksek bir bilgiler sahip insanlar gördüğüm kadarıyla. Katılım da çok güzeldi. Sorulan sorular da insanların bu tür olaylara verdiği değeri, önemi yansıttı. O anlamda çok değerli buldum.
Biraz sessiz davrandık. Yani doldurmak için uğraşmadık özellikle.
O anlamda tabii ki yani buraya gelen insanların daha da donanımlı olması ve bu konularda ilgili olması çok değerli.
Heh. Yani öyle değil. Yani doldurmak değil, kalite insanları bulduk.
Tabii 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 kesinlikle kesinlikle.
O bakımdan söylüyorum. Teşekkür ediyorum. Şöyle bulalım abi. Şimdi sevgili abim, sizin de kısa bir görüşünüzü alabilir miyim? Semineri nasıl buldunuz?
Semineri son derece iyi buldum.
Evet.
Faydalandık. Son derece güzel. Bunların devamını istiyoruz. Yani katılım yine de iyidir. İyi insanlar katıldı. Konuşmacılar çok güzel. Bilgilerinden çok faydalandık. Teşekkür ederim. Çok güzel.
Çok sağ ol. Abi geldiğin için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olasın.
Saygılar, sağ ol.
Hep hepimiz beraber ortak fikrimiz.
Ablam, bu seminere katıldınız, ortamı gördünüz, dinlediniz. Nasıl buldunuz seminerimizi, içeriği nasıl buldunuz?
Ay gerçekten çok faydalı bilgiler edindim. Yani biz de artık bir yaşlı adayı olduğumuz için o kadar bilinçlendim ki çok güzel.
Evet.
Gençlere de bunu aşılayacağım zaten, söyleyeceğim çocuklarımıza.
Çok güzel. Ama biz misafiri misafir gibi ağırlamak istedik.
Çok güzel. Sağ olun.
Yani uyduruk değil yani.
Hayır hayır, gerçekten çok güzel ağırlandık.
Misafiri misafir gibi.
Ya ben böyle bir ortamda olacağımı bilmiyordum ama çok mutlu oldum geldiğim için.
Peki. Çok güzel, çok güzel. Evet ablam, siz de.
Ben de arkadaşımın dediklerine katılıyorum. Gerçekten çok memnun olduk. Bize anlattılar yani. Allah, yüreğinize sağlık.
Simitimizi beğendin mi?
Çok çok <laughs> teşekkür ederiz.
<laughs> Halen yiyorum.
<laughs> Salepimiz güzel miydi?
Sağ olun. Allah razı olsun. Hepsi çok güzeldi.
Çok güzel. Evet ablam.
Her şey çok güzeldi.
Güzel.
Gelirken birçok seminere katıldım. Fakat arkadaşıma da söyledim. Şimdi dedim orada benim uykum gelecek. Fakat burada o kadar güzel bir ortam, o kadar güzel bir söyleşiydi ki çok bilgilendik.
Gelmedi değil mi uyku?
Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ne güzel. Bunu duymak güzel bir şey.
Çok teşekkür ederim.
Peki misafirlerimizi iyi ağırlayabildik mi?
Emeğinize sağlık. Sağ olun. Çok teşekkürler. Çok güzel ağırladınız.
Peki.
İnşallah tekrarlı olur.
Çok teşekkür ediyorum. İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağlık. Emeklerinize sağlık.
Çok sağ olun.
Şimdi Sayın Başkanım, ben sizi görüyorum. Siz de gönül aynadan görüyorsunuz.
Bana bir parça simit bulur musun? Midem kazınıyor.
Seminerimizi hakkında görüşünüzü alalım.
Hayır, hayır. Onu baştan başla, sil onu.
Tamam, sildim.
He.
Devam et. Yani iyi buldun mu semineri?
Gözler Görmezler Derneği Yönetim Kurulu adına katıldım.
Tamam.
Yaş almış insanların sorunlarını ve onların evdeki aile fertlerine onlara bakış açısını çok bir güzel şekilde hocalarımız anlattılar.
Tamam.
Çok faydalı oldu.
Tamam.
Çok daha geniş katılımlı toplantılar bekliyoruz. Dernek olarak da daha kalabalık müsait bir zamanda böyle bir toplantıya katılabiliriz.
Tamam.
Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.